Noktalarından biri de bu. Keşfetmek, bulmak, hatta kaybolmak. Gel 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 gel, grey grey. Gelmiyorlar. Bunlar benim keçidir, beni tanımıyor bunlar.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Yeni yollar keşfetme zamanı. Bugün Serik'e gidiyoruz. Serik'te. Nereye gidecektik lan? Bir yere gidecektik ama unuttum. Gelin şelalesi. Evet, Özgür'ü aldık şimdi. Poğaça moğaça. Sabah kahvaltılık almaya geldik. Hepsinden istiyorum. 2-3 kahve artı bir tane şeftali meyve suyu. Bir de ben cüzdanıma bakıyorum ya. İnşallah şeyi de unutmadım. Acaba evde cüzdanımı mı unuttum? Burada. Bir an için çantayı unuttum, cüzdanı unuttum sandım. Etler köyüne gidiyoruz. Gezmeye.
Tavuk eti mi yoksa?
Balık eti. Çok kötü lan şaka. <laughs> Sonradan algıladım yani, o kadar iğrenç. <laughs> Geç, filtreden geçmedi ya, böyle kaldım. Evet, yoldayız. Serik'e doğru gidiyoruz. Her zaman önden geçtim ama bir türlü içine girmediğim yerlerden biri Serik. Özgür hocam, ben ve Mustafa. Her zaman olduğu gibi ekip tam. Biz de vloggerlar olarak tırnak içinde erken saatleri tercih ediyoruz ki orada gidip kaliteli vakit geçirelim. Çekimlerimizi güzel yapalım sizler için. İnanın 5'te kalktım. Ölüyorum. Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Şu dünyanın gam yükünü.
Abi Etler Şelalesi nerede biliyor musun? Pardon, Gelin Şelalesi'yle yan yana mı onlar? Gelin Şelalesi var bir de. Gelin havuzu gibi böyle. Önemli bir dönem için geldik. Burası Etler Şelalesi. Yine park ettik, yine yürüyoruz. Ama bu sefer nereye? Etler Şelalesi'nin olduğu yere park ettik. Özgür zaten daha önce buraya gelmiş Etler Şelalesi'ne. Ve yani vlogda yazan şuydu. Gelin Şelalesi yani Vikings bu Karapınar Vadisi'nin içerisinde. Karapınar Vadisi de burası oluyor. Vadinin derinliğinde olduğu için pek görünmüyor ve bakirliğini koruyan bir nokta. Biz de şimdi tahminimi yürütüyorum. Etler Şelalesi'ni ineceğiz ve 500 metre ilerisinde Gökbüvet Şelalesi bulunuyor deniyor. Onu bulup oradan da Gelin Hamamı'nın yakınlarında bir yerde olduğunu düşünüyoruz.
Hamam dedin hocam.
Hamam mı?
Aynen, gene hamam dedin.
Ben ne hamamdır bu? <laughs> Aklım fikrim işte.
Gökbet hamamı mı dedim ben?
Aynen.
Gelin hamamı mı?
Gelin hamam dedim.
<laughs> Tamam neyse.
Şelale.
Gelin şelalesi, Viking şelalesi. Neyse. Biz kahvaltımızı Etler Şelalesi'nde yapalım dedik ama elimize malzeme alıp da orada yorulmayalım diyoruz. Çünkü zaten lokasyonu bilmiyoruz. Ne kadar yol bizi bekliyor onu da bilmiyoruz. O yüzden arabayı park ettiğimiz noktada dönüşte kahvaltımızı yaparız dedik ve yola koyulduk. Abi iş yeri modundan çıkamıyorum. Hamam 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 <laughs> sürekli. Hala bu arada benim YouTube'da çok kişi ne iş yaptığımı bilmiyor. Boş boş gezdiğimi düşünüyorlar. <laughs> Serbest meslek.
Serbest mi?
Suyu çok az ama değil mi?
Aha. Şu.
Şuradan bu patika yoldan aşağı doğru iniyorsunuz. Burası Etler Şelalesi. Zaten kayaların üzerinde bu şekilde mavi çizgiler var. Hadi inelim. Sağlam yamaç, dikkat edin. Bir giderseniz <laughs> durması zor olur. <laughs> Düşüyordum. İşte bu beklenen an. Efsane burada. Tabii suyu çok az şu an. Doğa içerisinde kaybolmak insana anca bu kadar keyif verebilirdi. Patika yoldan aşağı inerken böyle o sessizliği, sakinliği zaten hissetmeye başlamıştım. Ve aşağı indiğimde bunu kanıtlamış oldu. Çok keyifli, çok huzurlu bir nokta. Bütün huzuru damarlarımda hissedebiliyorum gerçekten. Yağmur suyu az olduğu için tabii Antalya şartlarında bu zaman hemen yağmur yağmıyor. Şelale suyu çok az derecede akıyor. Fakat suyun rengi ve sakinlik, sadece biz varız burada. Görünmeye değer ve geldiğimiz yola kesinlikle değdi. Sakin bir hafta sonu ve yaşamak istiyorsanız, kafanızı dinlemek istiyorsanız tercih edebileceğiniz noktalardan biri, tavsiye ederim. Ne diyorsun Özgür Hocam? Buraya kamp bile atılır diyorum ben.
Tabii. Burası kısmı atılabilecek yerlerden ama matını iyi seçmesi lazım.
Şişme yatak olsa daha güzel olur.
<laughs> Tabii. <laughs> O garanti.
Yani yani yaktığınız külleri, pislikleri, pet şişelerini lütfen yanınızda götürün. Bunu burada bırakmayın. Evet, şimdi bir sonraki aşama bu akan suyu takip edip Gökbüvet Şelalesi'ni bulmak. Yani bir tane daha şelale var. Gelin Şelalesi. Aslında şelale dediklerimize bakmayın. Bazıları gölet halinde, havuz şeklinde sular. Yerel halk tarafından farklı bir isim olarak çağrılmakta. Gelen ziyaretçiler tarafından farklı bir şekilde çağrılmakta. O yüzden net bir isim yok. Biz de emin değiliz bile bu yolda olduğundan, nerede olduğundan. Bakacağız ama keşfetmeye gidiyoruz. İşin zaten keyifli noktalarından biri de bu. Keşfetmek, bulmak, hatta kaybolmak. Aman ha, dikkat, ayağını burkma.
Hocam olabildiğince Olur mu? Dikkat edelim.
Eski kaya tırmanıcılarından kim kaldı hocam?
İşine bıraktık doğanı.
Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Gaz gelme. Aman aman dik orası. Olur. Atlarım dedi ve atladı.
Biz demedik.
Hayır ben atlarım da ondan korkuyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oraya in. Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer. La yavaş oğlum, ne diyorsun lan? La İbo.
<laughs> Bak siz burada ineceksiniz abi. Woo! Ayak gidiyordu fena. Beyler şuradan iniyorsunuz da çok şey. Yamuk ayak burkuluyor. Yüksek ve.
Atladıktan sonra vücut ağırlığın öne gider. Aynen.
Sıra sende hocam. Aynı ünlüleri senden bekliyorum. Dağ keçisi gibi adam baksana. Tek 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 tek. Tek tek tek.
Ben de.
Oradan atlayabilirsin. Öyle yollardan geldik ki. Anlatamam. Tamam bunların hiçbir şey. Biz yanlış yolu tercih ettik. Ama kesinlikle değdi. <laughs> Efsane, tam benim sevdiğim gibi tırmanmalı atlamalı bir yol. Keyifliydi.
Şuradan bir bakma şansımız var ama ben orayı ağaçlık diye tahmin ediyorum.
Keçi gördüm. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelmiyorlar. Bunlar benim keçidir. Beni tanımıyor bunlar. Gel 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 gel. Bakıyor. <laughs> Bakıyor ama. Etlerden yukarıda daha demin şu şelalenin tepesindeydik. Çok dik yamaç olduğu için inebileceğimizi pek düşünemedik. Ama ben yukarı tırmandım biraz. Orada bir geçiş aşaması gördüm. Dağ keçisi geziyordu orada. O yürüyorsa ben de yürürüm dedim. <laughs> Keçinin adı var sonuçta. Oradan aşağı indik. Şelalenin altındayız şu an. Çok temiz. Yani aslında yüzülebilir burada. Ama mesafemiz çok uzun. Islanmak istemiyorum o yüzden. Yolumuza devam. Daha bizi ne bekliyor merak ediyorum. Rahat 2 kilometre yürüdük değil mi? Yoruldum. Atlama sakın. Sağlam tutun önce. Önce sağlam tutun. Orası bak bir dakika bir dakika bir dakika. Bir sağ bir sağ. Bir sağ. Heh. Ama ona dikkat et. Çok yüklü. Hepsini ona verme. Böl. Yükleri böl. Heh. Sırtımda 10 kiloluk çantayla 3-4 kilometre tırmandım. Şimdi soğan soyuyorum. Hayat çok adi. Hayalim ünlü bir YouTuber olmak.
Yani şu an duygularım bok gibi. Öyle bir yola girdik ki anasını satayım. Resmen 35 dakikadır dağ yolunda böyle yavaş yavaş ilerliyorum. Mustafa daha demin söyledi, biz kulağımızı buradan değil, biz böyle döndürdük, burayı tutmaya çalıştık buradan. Çok saçma bir şey yaptık yani. Hepimizin yön duygusu sıfır. <laughs> Rezil durumdayız. Adam dümdüz yol yapmış, biz gidip dağın içinden indik. Kim bilir en son kaç yıl önce adam geçti oradan arabayla. Viking havuzunu da, pulunu da. Tekerimiz patladı şimdi. Çivi girmiş gördük.
Çivi girdi.
Arabanın altı sürtmekten artık rezil oldu. Toz içindeyiz.
Daha güzel.
Hayatımda en nefret ettiğim rotalardan biri oldu bu. Arabayla rezil yollardan geçtik. Çok kötüydü. Yani bilinçsiz hareket edince çok kötü oldu. Belki de çok basit şeyi biz kendimiz adına çok zorlaştırdık. Şimdi oraya gittiğimizde umarım karşılaştığımız manzara buna değer. Görüntülerde öyle görünüyor en azından. İşin özü şu sanırım. Gölün etrafından geliyorsun. İki yol ayrımı geliyor.
Akbaş Göleti.
Akbaş Göleti'nin etrafından geldiğinde sağ ve sol parkı geçtin, yani piknik alanını. Sola doğru sapıyorsun. Orada bir hayrat göreceksin. Hayratı da geçiyorsun. Hayratı geçtikten sonra belli bir noktada aracı park etmek zorunda kalıyorsun. Çünkü yol gitgide kötüleşiyor. Oradan bizim gibi yardırıyorsun şu an. <laughs> Sonrası göreceğiz bakalım. Biz bugün çok ama çok yollar denedik burayı bulmak için ama hepsi de yanlıştı. Bayağı bir zor yollardan gitmişiz. Sonunda geri dönüş yoluna dönerken Gezinti Runner diye bir takipçi arkadaşımız sağ olsun bizi takip ediyordu. Bize doğru rotayı söyledi ve bayağı bir yazdı, yardımcı oldu. Hatta navigasyondan yeri çizip görselini atıp aynı zamanda GPS'i bile atmış. Kendisine buradan selam olsun. Teşekkür ediyoruz bize yardımcı olduğu için. Biz yolumuza devam ediyoruz.
Bu Gökbükü dedikleri burası.
Evet.
Suyu da bayağı derinmiş.
İşte bu. Geldik sonunda.
Özür dilerim, ben bir yan tarafa geçeyim, oturayım, yoruldum. Bir sonraki etapta da şelale.
Aynen. Bence bu bir sonraki etap değil. Farklı bir lokasyon
İkisi farklı yerlerde mi gene?
diye düşünüyorum.
Hayır, <laughs> küfür etmek istiyorum. <laughs> Burada suya girelim mi?
Yani.
Burada girilir artık, hak ettik değil mi bütün gün?
Aynen. Aynen. Başkan burası ya. Su yok.
Hakkını yemeyin. <laughs> Yemeyin hakkını.
Hakkımı yem bokumu yesin diyor. <laughs> Abi anlayamıyorum bak.
Değer mi bilmiyorum.
Yani, hayır aslında güzel ama biz çok yorulduk. Biz kendimizi çok yorduk. Hayır bir de yol yordu bizi. Arabanın şeyi bizi çok yordu. Bizim yaptığımız yanlış şu. Biz yine içeriden girdik. Sona kadar gittik. Orada Gökbüvet Şelalesi'ni gördük. Hayaller tabii yere düştü. Çok güzel bir şelale orası da. Ama yani bizim hevesimiz buradan akan suyu görüp böyle bu suyu canlı canlı izlemekti. Olmayınca olmuyor. Neyse yapacak bir şey yok.
Drone uçurma zamanı.
Beni tutan olmaz abi. Ben burada yüzeceğim kesin. Kesin burada yüzmem lazım.
Uçuralım ama artık.
Yemin ederim. Yani burayı bulamadan dönseydik var ya. Yanından geçip. Evet, günün en anlamlı saatine geldik, dakikalarına. Hocam atlayacak mısın? Hocam atlayacak mısın hocam? Hocam gidiyor. Ama çok derin değil, dikkat et. 3, 2, 1. İşte bu. Soğuk mu?
Yo, sıcak.
Sıra bende o zaman.
Buyurun.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Evet, görev tamamlandı. Görmek istediğimiz Gelin Şelalesi'ni de gördük.
Sigaramız yok.
Vikings Pool. Onu da yakaladık. Suyu çok güzeldi. Şelale her zaman olduğu gibi bu aylarda aktif değil. Suyun ısısı muhteşemdi. Yüzdük. Serinledik. Bayağı bir terlediydim çünkü. Bayağı tırmanma yaptıydık. Vallahi güne anlam katan yer oldu bana göre. Aksi takdirde çok mutsuz dönecektim. Çünkü çok gezdik burayı bulmak için. Yani biz biraz zorlaştırdık işi aslında. Bizim hatamız. Ama değdi mi? Değdi. İnat ettik. Bulacağız dedik. Gerçekten şu dağların <laughs> arasından gelirken tırmanmadık yer bırakmadım böyle neresidir diye, nereye gidebiliriz diye. Güzeldi, güzel. Evet, bir gezimizin daha sonuna geldik. Çok keyifli, eğlenceli ve zorlu bir gündü bizim için. Bu rotayı da bitirmiş olduk. Umarım izlerken beğenirsiniz. Biz yorulduk. Değdiğini düşünüyoruz. Sizler de izlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. Bu ve buna benzer daha çok video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak videolarımıza like atmayı her zaman olduğu gibi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapanmadı.